Değerli basın mensupları, 2024 Kadınlar Avrupa Hentbol Şampiyonası Elemeleri 6. grupta yarın oynayacağımız Sırbistan maçı öncesi baş antrenörümüz Costica Buceschi, milli sporcularımız Nurceren Akgün Göktepe ve Kübra Sarıkaya ile birlikteyiz. Yarınki maç öncesi maçla ilgili düşüncelerini alacağız. Öncelikle baş antrenörümüz Costica Buceschi ile başlıyoruz. Maçla ilgili düşüncelerini alacağız. Buyurun Sayın Buceschi.
Please, first of all, let us have your opinion about the upcoming game.
Yes, tomorrow we have a one important game home in Ankara. We play to Serbia. We know it's very good at Serbia because the same last our game, official game, we play again to Serbia in Serbia. But now maybe it's not in the same condition because they change some players, some important players. And it's good or not for us, will we see tomorrow.
Geçtiğimiz Nisan ayında en son Sırbistan'la karşılaşmıştık. Sırbistan takımı şu anda aynı takım değil. Değişen oyuncuları var. Takımdan en azından 6-7 tane oyuncumuz değişti. Bizim için iyi bir maç olacak, zorlayıcı bir maç olacak. Nasıl olacağını, yani nasıl bir oyun olacağını ancak yarın izleyip görebileceğiz. Çünkü gerçekten yeni bir takım, çok fazla analiz etme şansımız olmadı.
Nurceren'le devam edelim.
Nurceren.
Yarın gerçekten bizim için çok önemli bir maça çıkıyoruz. Sırbistan'ı çok iyi tanıyoruz, çok yakından tanıyoruz. Birçok maçta karşılaştık, Akdeniz oyunları da dahil. Ama hocanın da söylediği gibi son kadrolarından neredeyse 6-7 önemli ve tecrübeli oyuncuları şu anda yoklar. Bu bir avantaj gibi gözükse de yarın biz yine onlar varmış gibi var olan gücümüzle maçı da kazanıp avantajlı bir şekilde grupta devam etmek istiyoruz.
Kübra.
Yarın iki takım da gerçekten birbirini aslında çok iyi tanıyan bir takım. Yarın daha az hata yapan, daha böyle biz takım olarak inanıyoruz, çok mücadele ve hırs göstereceğiz. Daha az hata yapan bence maçı galip gelecek. Ve biz de bunun için 4 Ekim'den beri çok çalışıyoruz. Yarın bence Nurceren'in de dediği gibi birkaç oyuncusu eksik. Ama yarın bizim için çok iyi geçeceğini düşünüyorum. Ve inşallah da maçı alacağımızı düşünüyorum, inanıyorum.
Teşekkür ederiz. Soru cevap şeklinde devam edebiliriz. Ben Kübra'ya bir soru yönelteceğim. Milli maçlar oynadığımız işte Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde, çeşitli salonlarda ciddi anlamda seyirciye karşı oynuyoruz. Maçlara ilgi çok fazla. Bu sizin üzerinizde nasıl bir etki yapıyor? Maçlara nasıl bir, sizin performansınızı nasıl etkiliyor seyirciyle oynamak?
Yeah. He asked about the question about the audience.
Bizim için her zaman kendi evimizde oynamak aslında artı.
So far we played many places with full audience.
Kendi seyircimizin önünde oynamayı çok seviyoruz.
How do you think about effect, blah blah blah.
Yarınki Sırbistan maçımızda da kendi seyircimizin önünde oynayacağız. Ve bu bizim için yine artı bir avantaj. Yarın bütün Ankara halkını maça bekliyorum.
Supporter advantage.
Onların desteği bizim için çok önemli çünkü.
Teşekkürler. Ceren, sana da bir soru. Sen takımın tecrübeli oyuncularından birisisin. Takımdaki genç oyuncular var. Takımdaki durum nasıl şu an? Genç oyuncu, tecrübeli oyuncular, nasıl bir ortam var?
Şu an gerçekten çok güzel gidiyoruz. Yeni arkadaşlarımız aramıza katıldı. Onların enerjisi gerçekten hepimize yansıdı. Entegrasyonları çok çabuk oldu. Şu an gerçekten hepimiz birbirimize kenetlenmiş ve en yüksek seviyede motive olmuş durumdayız. Umarım yarın bunu da sahaya yansıtacağız.
Teşekkürler. Son soru hocamıza.
Mikrofonları alalım.
Ağustos ayında 17 yaş milli takımımız bir üst klasmana yükselerek önemli bir başarı elde etti. Avrupa'nın önemli takımlarıyla, milli takımlarıyla artık mücadele edecekler. Ve bu 17 yaş milli takımının bu başarısı A takıma ileriye dönük nasıl bir etkisi olacak? Hoca bu başarıyla ilgili neler düşünüyor?
As you know, in last August, our U17 team got qualified to the upper stage of the European Championship of EHF. What do you think about this success? Do you think it's going to be beneficial for the first team, for the senior team? How do you think the effect will be for the first team?
Normal. <clears throat> I see the game, I watch the tournament.
I see the girls, they play sometimes very good, they play to final, and in the future I hope to my some players they come in our, they can to be solution for the national team. In this camp we take one players to the junior team, to left back, and she's not bad, she's young, she have very good quality, and in my opinion she can to be a good solution for the national team in the future.
Bu başarıdan dolayı ben çok mutluyum. Bizi oldukça mutlu eden bir başarı oldu diyor hocamız. Bu Avrupa Şampiyonası'ndaki mücadelelerin takımın maçlarını takip ettiğini belirtiyor ve oyuncuların maçın sonuna kadar hiç konsantrasyonunu bozmadan maça devam ettiğini, yürekli bir şekilde oynadıklarını belirtiyor. Bu başarıdan ötürü tabii ki milli takıma faydası olacaktır diyor. Uzun vadede birçok değerli oyuncu olduğunu düşünüyor takımın içerisinde. Bizim bu kamp çalışmamızda, kampın başlangıcında zaten o ekipte yer alan sol oyun kurucu Bu vardı aramızda. Bu yani genç yaşına rağmen A takımının içerisinde oldukça iyi bir performans sergiledi. Önümüzdeki senelerde de hani A takımında yer alacağını düşünüyor. Oldukça faydalı bir oyuncu olacağını düşünüyor hocamız.
Teşekkür ederiz. Başka bir soru var mı? Tamam, soru yoksa teşekkür ediyoruz. Bir toplu bir ayakta bir fotoğraf alırsak.
Photograph altogether.
Up now.
Yeah, standing. Biraz sandalyeleri koyalım. Nasıl duralım? Yan mı duralım şöyle? Kızlar siz bize doğru dönün, biz de düz mü duralım? Uygun mu böyle?
Biz teşekkür ederiz.
Thank you.
Sağ olun arkadaşlar.